Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu şu. Uzun zamandan beri kanalımızı takip eden, YKS dil sınavına girecek olan, yani YDT sınavına girecek olan arkadaşlardan şöyle talepler geliyordu. Hocam bu YDT sınavı nedir? YKS dil sınavı nedir? Bununla ilgili bize bilgi verir misiniz? Bununla ilgili bir video çeker misiniz diye uzun zamandan beri talepler geliyordu arkadaşlar. Ben de bugün A'dan Z'ye bu konuyu ele alacağımız, detaylı bir şekilde işleyeceğimiz bir video hazırladım. Bu videoda arkadaşlar YKS dil, YDT ve TYT sınavı hakkında en son, en güncel bilgileri bulabileceğiniz ve aklınıza takılan bütün soruların cevabını bulabileceğiniz bir video hazırladım. Dersi lütfen videoyu baştan sona kadar iyi bir şekilde dinlerseniz bu sınavla ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacaktır. Şimdi ders videomuza hemen geçmeden önce arkadaşlar, biliyorsunuz dün itibariyle YÖKDİL sınavının sonuçları açıklandı. Açıklandıktan sonra birçok arkadaştan beni çok mutlu eden güzel haberler geldi. Birçok arkadaşımız, kanalımızı takip eden birçok arkadaşımız bu sınavdan istedikleri puanı almışlar ve hemen benimle paylaştılar. İnanın bu yorumlarınızın, işte Instagram'dan yazanlar oldu, YouTube'dan yazanlar oldu. Ben bu yorumları, mesajları aldığımda bir ara çok duygulandım, böyle çok hoşuma gitti. Kendimi çok mutlu hissettim. Buradan öncelikle arkadaşlar bu sınavdan istediği puanı almış, bu sınavdan istediği puanı almış bütün arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Bu sizin başarınızdı. Benim de bunda çok küçük bir katkım olduysa bundan onur duyarım, gurur duyarım, çok mutlu olurum. Biliyorum ki istediğin puanı alamayan arkadaşlar da var. Onlar da lütfen üzülmesinler. 28 Mart'ta bir YÖKDİL sınavı daha var. Daha sıkı, daha disiplinli, güzel bir şekilde bu sınava hazırlanırlarsa onlar da bu sınavdan istedikleri puanı alacaklardır. Bu süreçte kendinizi lütfen yalnız hissetmeyin. Birkaç gün sonra önümüzdeki hafta arkadaşlar tekrar bu 28 Mart'taki YÖKDİL sınavı için video çekimlerimiz olacak. Biz 10.000 kişiyi geçen 10.000 güzel insanın olduğu büyük bir aileyiz. Siz de eğer bu ailenin bir parçasıysanız, hiçbir zaman yalnız değilsiniz arkadaşlar. Kendinizi bu yolda da lütfen yalnız hissetmeyin. Bir de hemen derse geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün mübarek Miraç gecesi ve buradan bütün hepinizin arkadaşlar Miraç gecesini kutluyorum. Bu tür günler bizim maneviyatımızı tazelemek için, kendimizi böyle değerlendirmek için güzel günler. Umuyorum hepiniz bu günü, bu geceyi güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Şimdi videomuzun konusuna geçelim. Şimdi değerli arkadaşlar, YKS dil nedir? Ondan kısa bir şekilde bahsedelim. Üniversitede dille alakalı bölümler seçmek isteyen arkadaşların üniversite sınavında girecekleri sınava diyoruz biz YKS sınavı. Şimdi bunda YKS dil diyelim daha doğrusu. Bu da iki bölümden oluşuyor. Birincisi TYT, ikincisi de YDT. Bunların ne olduğundan şimdi uzun uzun bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi siz İngilizce öğretmenliği, İngilizce dili ve edebiyatı veya Arapça öğretmenliği, Arapça dili ve edebiyatı veya mütercim tercümanlık gibi bölümler seçmek istiyorsanız üniversite sınavında bu sınava gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakın, üniversite sınavında bir TYT, 2 AYT, bir de ydt diye 3 tane sınav var. Sizin AYT dediğimiz alan yeterlilik sınavı ile hiçbir alakanız yok. Ona girmiyorsunuz. Siz sadece TYT ve YDT'ye gireceksiniz arkadaşlar. TYT nedir? Şöyle söyleyeyim. TYT sınavı da arkadaşlar bakın iki bölümden oluşuyor. Bir Türkçe sosyal ve matematik fen dediğimiz iki bölümden oluşuyor. Burada da arkadaşlar bakın Türkçe sosyal bölümünde 40 tane Türkçe sorusu, 5 tane tarih, 5 coğrafya, 5 felsefe ve 5 tane de din kültürü sorusu soruluyor. Matematik fen bölümünde de arkadaşlar matematikten 40 soru, fizikten 7, kimyadan 7, biyolojiden 6 tane soru soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu sınavın TYT sınavının dediğimiz yani <clears throat> TYT sınavında arkadaşlar toplam TYT sınavında toplam 120 tane soru soruluyor ve 135 dakika sınav süresi var arkadaşlar. Temel yeterlilik testi zaten adından da anlayacağınız gibi bu sorular zor seviyede sorular değil arkadaşlar. Yani ortaokul, lise 1, lise 2 basit basic düzeyde sorular çıkıyor arkadaşlar. Bütün soruların da puan değeri birbirine eşit. Yani hocam ben matematik mi yapsam daha çok puan gelir, Türkçe tarih mi yapsam daha çok puan gelir? Hiçbir önemi yok arkadaşlar. TYT sınavında yapacağınız bütün soruların puan değeri tamamen aynı arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bilmekte fayda var. Dediğim gibi toplam 120 tane soru var ve 135 dakika sınav süresi var. Birinci gireceğiniz sınav bu arkadaşlar. Peki bundan sonra ikinci gireceğiniz sınavda YDT sınavı. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Peki hocam benim bu YKS dil puanım nasıl hesaplanıyor? Ondan bahsedelim. Şöyle hesaplanıyor arkadaşlar. Bakın TYT sınavının %40'ı, az önce birazdan bahsedeceğimiz YDT sınavının %60'ı alınıyor. %40 TYT, YDT'nin de %60'ı alınıyor, toplanıyor. Bu sizin işte dil bölümüne yerleşmek için alacağınız puan oluyor arkadaşlar. Tabii ki liseden mezuniyet notunuzda buna biraz etki ediyor ama çok fazla bir etkisi yok. O yüzden hani artık ne kadar iyi bir notla mezun olursanız o kadar iyi tabii ki ama onun da ufak bir etkisi var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ama asıl olarak TYT'nin %40'ı ve YDT'nin %60'ı alınarak bu puanınız hesaplanıyor arkadaşlar. Peki YDT sınavı bizim esas üzerinde duracağımız sınav hangisi, ondan bahsedelim. Yabancı dil testi arkadaşlar. Bunda da toplam 80 soru soruluyor ve 120 dakika sınav süreniz var. Soru dağılımı da şu şekilde arkadaşlar. Bakın 15 soru temel gramer konuları, yani kelime, tense'ler, preposition, phrasal verb'ler ve bağlaçlar konularının oluştuğu 15 tane soru soruluyor. 5 soru cloze test. Bundan sadece bir tane soruluyor arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgi var. Sanki iki tane soruluyormuş gibi bir tane soruluyor ve 5 sorudan oluşuyor arkadaşlar cloze test.
8 tane cümle tamamlama sorusu, 15 tane okuma parçası sorusu var arkadaşlar. Toplam 5 tane okuma parçası var ve her okuma parçası ile ilgili 3 tane soru soruluyor. Toplamda 15 tane soru var arkadaşlar. Reading dediğimiz. 5 soru arkadaşlar diyalog tamamlama sorusu var. 5 tane anlamca en yakın cümle, yani restatement dediğimiz soru tipi var. 5 soru verilen durumda söylenecek ifade. Bir durum veriliyor. Siz bu durumda ne söylerdiniz tipli sorular. Sınava hiç girmeyen arkadaşlar için söylüyorum. 5 soru anlam bütünlüğünü sağlayan cümle. Yani böyle akış halinde cümleler veriliyor. Bir yer boş bırakılıyor. Bu akışın anlam bütünlüğünü sağlamak için aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir tipli sorular. Toplamda kıymetli arkadaşlar 12 tane çeviri sorusu var. Bunlardan 6 tanesi İngilizceden Türkçe'ye, 6 tanesi de Türkçeden İngilizceye olmak üzere 12 tane çeviri sorusu var. 5 tane anlam bütünlüğünü bozan cümle sorusu var. Dediğim gibi toplam 80 soru ve 120 dakika sınav süresi. Kıymetli arkadaşlar bakın şimdi şunu söyleyeyim. Bu soruların sınavda çıkma sırası aynen tahtada yazdığım sırayla çıkıyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Mesela ben YDS veya YÖKDİL ile ilgili bir video yapıyorum. Bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Hocam bu YDT için de geçerli midir? Kıymetli arkadaşlar bakın İngilizce konuları olarak YÖKDİL ve YDS'de hangi konular çıkıyorsa YDT'de de aynı konular çıkıyor. Sadece YDT sınavı birazcık YÖKDİL ve YDS'den daha kolay bir sınav. Eğer siz YÖKDİL ve YDS ile alakalı videolara çalışırsanız, o soruları çözebiliyorsanız bu sınav zaten size çerez gibi gelecektir. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden YDS ve YÖKDİL ile ilgili kanalımızdaki bütün videolar YDT sınavı için de geçerlidir. Kelime videoları dahil onlara çalışabilirsiniz. Şimdi YDT sınavı da bu arkadaşlar. Dediğim gibi yks dil bölümünü tercih, yani üniversitelerde dil bölümünü tercih edecek arkadaşlar bu iki sınava giriyorlar. Şimdi bununla ilgili bir şey söyleyeyim kıymetli arkadaşlar. Bu sadece İngilizce için geçerli değil bu arada. Eğer Almanca, Arapça hangi branştan giriyorsanız gene sorular aynı sorular, sadece dil değişiyor. Şimdi YDT sınavında arkadaşlar eğer bir bölüme yerleşmek istiyorsanız YDT'den çok birbirinizi geçemezsiniz. Hani İngilizcesi 3 aşağı 5 yukarı bu sınava giren arkadaşların hemen hemen aynı seviyede ve YDT sınavından aşağı yukarı hemen hemen herkes aynı puanı alıyor. Bu işin trik noktası arkadaşlar bakın TYT'de olayı bitirmek. Şimdi bu sınava girenlerin genelde arkadaşlar bakın matematik, fizik, kimya, biyoloji konuları çok iyi olmadığı için bu soruları pek yapamıyorlar. Yani TYT kısmından çok düşük alıyorlar. Siz eğer bu bölüme yerleşmek istiyorsanız arkadaşlar TYT kısmına da çok önem verin. Lütfen burayı ihmal etmeyin. Şimdi bana matematik, fizik anlattırmayın ama burada çıkan konular çok basit, basic düzeyde. Hiç korkmayın arkadaşlar. Yani buradaki toplam konuların tamamına şöyle 1-2 ay çalışarak bu konuları bitirebilirsiniz. Özellikle matematik, fizik branşından arkadaşlar konu da tercih edebilirsiniz. Zorlandığınız konuları atarsanız, hiç çalışmazsanız ama şuradan eğer arkadaşlar bakın 120 soru var demiştik. Eğer bu 120 sorudan şöyle söyleyeyim ben 80 soru civarında bir net çıkarabilirseniz sizin için çok çok iyi olur. İstediğiniz bölüme rahatlıkla yerleşebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar bu yks dil, ydt ve tyt ile ilgili en çok insanların aklına takılan sorulara gelelim. Birincisi şu, genelde şu çok soruluyor arkadaşlar. Bakın ydt sınavı yds ve YÖKDİL'den farklı bir sınav mı? Evet arkadaşlar, ydt sınavı az önce anlattığım sınav. YÖKDİL ve yds ile hiçbir alakası yok. Şimdi YÖKDİL ve YDT'yi uzun uzun anlatmayayım. O sınavla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bununla ilgili kafanızda bir soru işareti olmasın. İkincisi, ydt ve TYT'de yanlış doğru götürüyor mu? Evet arkadaşlar, götürüyor. yds ve YÖKDİL sınavında yanlış doğru götürmüyor. Bunun üzerine bir taktik vermiştim hatta. Fakat o taktik ydt sınavı için geçerli değil. Çünkü bu sınavda yanlış doğru götürüyor. Burada dikkatli olun arkadaşlar. Diğer en çok sorulan soru, AYT'ye girmek zorunda mıyım? Yani alan yeterlilik testine, sınavına girmek zorunda mıyım? Hayır arkadaşlar. Üniversite sınavında AYT'ye girmek zorunda değilsiniz. Siz sadece dediğim gibi TYT ve YDT'ye gireceksiniz. Bu branş, bu sınav sizi ilgilendirmiyor. Ona girmek zorunda değilsiniz. Diğer en çok sorulan soru ve birçok kişinin cevabını bulamadığı konu arkadaşlar. İngilizce dil notu ile veya işte Arapça, Almanca dil notu ile başka bir dilden bölüm seçebilir miyim? Mesela ben YDT'ye İngilizceden girdim. İşte Almanca dili ve edebiyatı seçebilir miyim? Kıymetli arkadaşlar, şimdi bakın, bazı bölümler seçilebiliyor ama tamamı değil. O yüzden bu sınava girecek arkadaşların eğer kafalarında bir bölüm varsa, kendileri için koşulladıkları bir bölüm varsa, benim İngilizcem iyi, ben Almancadan giremiyorum ama Alman dili ve edebiyatını istiyorum diyen bir arkadaş varsa bunu araştırmasında fayda var. Çünkü değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle hangi üniversiteye gitmek istiyorsa o üniversiteyle irtibata geçip öğrenmesinde fayda var. Dediğim gibi bazı bölümler seçilebiliyor ama tamamı seçilemiyor arkadaşlar. Diğer soru, dil bölümleri için üniversitelerin kontenjanları ne kadar? Üniversitelerin taban puanları kaç? Hani kaç puanla üniversiteye yerleşebiliyorum? Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın, bu konuyla ilgili bu iki sorunun cevabıyla alakalı üniversitelerin evet kontenjanları var. Hatta birçok üniversitenin kontenjanı çok sınırlı. Az bir kontenjan vermişler. Bu iki sorunun da cevabını bulabileceğiniz arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına ben bir tane web sitesinin linkini koyacağım. Bu linke tıkladığınızda en güncel, en son bilgileri bulabilirsiniz. Hangi üniversitenin dil bölümleri için kaç kontenjan ayırdığını ve bu üniversitelere girebilmeniz için, yerleşebilmeniz için asgari taban puanı kaç? Bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak arkadaşlar oraya girip bu konuyla alakalı çok detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben video çok uzun olmasın diye zaten burada anlatmamız da mümkün değil ama Orada her üniversitenin kaç kontenjanı var, taban puanı ne, onunla ilgili ve daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına o linki koyacağım. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Umuyorum bu üniversitelerin dil bölümlerine yerleşmek isteyen arkadaşların kafalarında herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Elimden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalıştım, her şeyi cevaplamaya çalıştım. Ama yine de aklınıza takılan bir soru varsa arkadaşlar lütfen videonun yorumlar kısmına yazın bana. Ben mutlaka size dönüş sağlayacağım. Bu konuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Dediğim gibi tekrardan hepinizin Miraç gecesi kutlu olsun. Miraç kandili kutlu olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.